Arkadaşlar merhaba. Buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kürdüne, Türk'üne, Çerkez'ine, Alevisine, tüm kardeşlerime selamlar olsun. Arkadaşlar e, günler sonra Erdoğan ibnesi çıktı piyasaya. Hele şükür bugün konuşma yaptı. Adam his pis kayboluyor ortalıktan. Yok korona diyor, yok şu diyor, yok bu diyor. Şehitlerimizin haberini bile valiye verdiriyor. Sağlık Bakanı bile e, koronavirüsüyle o çıkıyor. Adamın yani ne iş yaptığı belli değil ya. Bütün kendisinin yaptığı konuşmaları ya bakan yapıyor, ya vali yapıyor, ya o yapıyor, ya bu yapıyor. Adam piyasada yok yani. Adam ancak zor bela bugün piyasaya çıktı yani. Zor bela. Yani arkadaşlar e, gündem gündemi değiştiriyor. Daha şehitlerimizin kırkı bile çıkmadı. Şehitlerimizin daha e, gündemi kapanmadı. Deprem gündemi kapanmadı. Depremzedeler ne haldedir belirsiz. Şehitlerimizin aileleri ne haldedir belirsiz. Bunları bir gündeme getirelim yine. Konuyu kapatmayalım. Hiçbir şey değil. Şu İdlib'e giden askeri mühimmatlar geri döndü mü? Askerlerimiz geri döndü ama mühimmatlarımız, tanklarımız, onlar bunlar geri dönmedi. Onlardan bir haber alalım. Hadi askerlerimizi şehit ettirdin. Senin yüzünden şehit oldular. Lanet olsun senin gibi terörist Erdoğan'a. Şerefsiz katilsin sen. <coughs> Onca insanın evini, barkını, malını, mülkünü mahvettin, yok ettin. Lanet olsun sana Erdoğan. Artık yani senin, seni destekleyenlerin de hepsinde Allah belasını versin. Bir şey diyemiyorum. Yani adam ancak varsa yoksa bir şey olduğunu saklanıyor. Yok e, koronavirüsü var, yok şu var, yok bu var. Gittin Putin'in ayaklarına iki dakika bekledin. Putin'in zaten e, bir acısı vardı bizden alacağı. Hani uçağını düşürmüştük, şey etmiştik. Adam onun hıncını bizim askerlerimizi şehit ederek senin yine lanetliğin yüzünden şehit et, oldular. Senin yüzünden sen Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük baş belasısın, lanetisin. Lanet olsun senin kadar şerefsiz orospu çocuğu yok yani. Allah belanı versin. Yani bir şey diyemiyorum artık. E, bünyem kaldırmıyor. Senin gibi lanet yüzünden onca insanı hapse tıkmışsın, şey etmişsin. Yani devran dönecek az kaldı. Az kaldı. Senin yok olmana, bitmene, yok, ol, yok oluşunu görmene az kaldı. Allah belanı versin diyorum. Arkadaşlar bir de şu videoyu izleyin. Erdoğan ve Erdoğan'ın domuzlarını Putin nasıl kapısında köpek gibi beklettiğini bir görün. Görün arkadaşlar, bir şu videoyu izleyin.
T S K'ya ait mühimmatlar hiçbirisi geri dönmedi. Askerlerimiz geri döndü ama bunların başında ne var ne yok hiç belirsiz, onlardan hiçbir haber yok. Az bir şey değil, milyar dolarlarla bahsediyorum. O e, Türkiye'nin en büyük şeyleri, cephanelikleri yani gitti. <coughs> Bunlar neden haber verilmiyor? Neden haber edilmiyor? Şunları bir gündeme getirelim. Bir şehitlerimizi bir daha analım. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir şey diyemiyorum. Canım yanıyor. Hepsi senin bu lanetliğin yüzünden. Ee, Suriyelileri yok Yunanistan kapısı açıktır diye e, şey Edirne tarafına yolladı. Gündemi değiştirmek için şehitlerin olay e, konusu kapansın diye. Bugün için Yunanistan'da olan e, bu Mısırlı, Cezayirli olanlar bile, onları bile katıp içine Yunanistan geri gönderdi. Yani Yunanistan'da şu anda doğru düzgün geçen hiç kimse yok arkadaşlar. Doğru düzgün geçenler olduysa hepsini geri gönderdiler. <coughs> Tutuklu olanlar vardı. Ee, Mısırlı, Cezayirli, Pakistanlı, Afganistanlı, bunları hepsini geri çevirdiler. Yunanistan'da olanları bile geri gönderdiler. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Ben de daha yani halen iyileşmedim. Yani yavaş yavaş e, durumumu toparlıyorum. Bayağı bir berbat hasta olmuştum, şey etmiştim. Yani şu anda iyiyim şeyim. Bir öksürük falan kaldı. Ee, ne diyeyim arkadaşlar? Ee, artık diyecek bir şeyim kalmadı. Ee, inşallah kısa bir zamanda şu Mayıs bir gibi şu lanetli terörist Erdoğan'dan kurtulacağız. Şu koronavirüsü de yani şakaya gelecek gibi değil. Arkadaşlar evlerden çıkmayalım, şey etmeyelim. Yani çok ciddi bir şey.
Şu Çinler ne bok buluyorlarsa yiyorlar. Onların yüzünden şu anda dünya kavruluyor. Bitiyor yani. Yarasa çorbası ne ya? Yarasa çorbasından çıkmış bu koronavirüsü. Allah'ım kahretsin, bir e, Trump'la ilgili bir e, Trump'un Türkçe e, dublajlı bir şeyi var, videosu var. İzleyin arkadaşlar, onu da ben bırakayım. Yani gerçekten de diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılarımla. Yüreğinizden mutluluk, yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Taş değmesin. Saygılarımla arkadaşlar, bay bay.
Hidata Shenku, Atiba Hutchinson, Inamoto Ochiba, Sanyon Hitachi, Wusong Sarpipi, Yuzu Yazıcı, Chunli. Alo, ne yaptınız lan yine? Zokura? Ulan yemeğe başka bir şey bulamadınız mı? Ağzına sıçtı mı kopilleri? Yarasa çorbası ne lan? Yayla çorbası var, ezogelini var, kremalı tavuğu mantarı var. Yarasa çorbası nereden aklınıza geldi? Olcay Şahan. Bokumu yiyin. Lan ben Amerika'da kokoreç yemiyorum. Satmıyorlar hijyen değil diye. Yarasadan çorba mı olur? Ne olacak şimdi bu virüs virüs? Yaymayın bize vallahi, yemin ederim çakarım atom bombasını. Allah belamı versin, kıyamet silahı atarım. Bir cambali. Ne yapıyorsanız yapın, benim canımı sıkmayın. Burada bir kişiye bulaşsın yakarım çıra hapşı. Bir kasa. Sen de gör. Eyvah. Telefondan bulaştı lan. Eyvah.